Peki Metin amca bir rızık artırma için bir reçeteniz var mı?
Rızık için onu, o, bilmiyorum, bu
Şimdi ben söyleyecektim. Sen söyle.
<laughs> Estağfurullah.
kardeşimize sor bak. Rızık için.
Rızık arttırmak için.
İza Vaka suresi.
Ne suresi?
Sabah İza Vaka, Vaka suresi diyor.
İzâ Vakıya suresi.
Sabah namazdan sonra bir de akşam namazdan sonra okunursa inşallah.
Rızık. Bir de üç yüz sekiz tane Er-Razak ya hatta.
Zenginlerin suresi de diyor. Evet.
Ondan o, bu sureyi de okursan çok güzel tabii. Bir de sabah namazından sonra üç yüz sekiz tane Er-Razak, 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 Er-Razak diyeceksin. üç yüz sekiz tane. üç yüz sekiz tane. Bir tesbih doksan dokuz tane ya. Böyle bak göstereyim de. Yani onun şifresi orada hani. Nasıl biz otuz üç tane çekiyoruz? Mesela tesbih doksan dokuz tane. Ama şu durakları saymayacağız. Duraklar var ya hani şu. Durak deniliyor buna.
Evet.
Bir de imameyi sayarsın yüz olur değil mi? Üç kere böyle sayarsın. Er-Razak, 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 Er-Razak. üç yüz. Bir de sekiz tane eline Er-Razak, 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 Er-Razak. üç yüz sekiz tane. Ya Rabbi çektiğim tesbih.
Sorarsan gör.
Yani rızık için çok iyidir maşallah. Elhamdülillah. Çünkü o namaz, sabah namazını namaz kılıyor musunuz bilmiyorum ama sabah namazından sonra Allah Celle Celaluhu pencereyi de açarsın. Gelir hava, rahmet gelir böyle Allah'ın izniyle. Yani bunlar vesiledir.
Sabah namazını kıldıktan sonra takvimlerde yazar güneş saati diye.
Kıldıktan sonra. Evet.
O güneş saatinde güneşin doğduğundan sonra kırk beş dakika kerahat saatidir. Allah Celle Celaluhu yani rızık meleklerini yeryüzüne gönderiyor. Herkese rızkını dağıtmaya başlıyor.
Nama, namaz da kılınmaz, onu da söyle.
Tabi o saatte kılınmaz. O saatte.
Kur'an okunur, zikir yapılır, namaz kılınmaz ama.
Kılınmamasının sebebi de mec- mecusilerin ateşin taptığı saatler.
Kerahat var.
Yani onun için onlara benzememek amaç yani.
Ateşperestlerin namaz saati.
Hmm.
Takvimde var ya güneş diye. Güneş. Mesela atıyorum altıda güneş diyor. E, yediye çeyrek kalaya kadar namaz kılmak haramdır. Yani bizim şeyimize göre haram.
Uyumak mı amca?
Efendim?
Uyumak.
Uyumak da tabii kerahat vakti. Uyumak da haram.
Uyumak iyi olmaz. Hastalık yapar.
Hastalık yapar. İkinden sonra da uyumak hastalık yapar. Öğle ikindi arası kaylule çok güzel o.
Hiç uyanmadıysak. Ya o vakitte de uyuyoruz hiç uyanmadıysak.
Nasıl? İşte sö- yani söylüyoruz artık. Ondan sonra düşün. Yani ümmeti Muhammed'in zaten gaflet olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi o.
Evet.
Maalesef. Üstümüze güneş doğdu mu iş bitiyor.
Efendimiz yapıyormuş, yapıyormuş. Öğle ikindi arası. Kaylule yapıyormuş.
Çok.
Efendi Hazretleri de yapıyor bizim ee, Mahmut Efendi. Her gün yapar kaylule. Her gün. Yani o saatte git görüşemezsin, görüştürmezler.
O saatte kavlen yani insana şifa olur.
Şifa oluyor. Öğle ile ikindi arası.
Böyle uyu, ben de uyudum böyle birkaç kere.
on dakikada olsa, on beş dakikada olsa, yarım saat, bir saat de olsa şifadır abi.
İnsan kendini dinç hissediyor.
Yani.
İkinden sonra da hastalık yapar ama.
Evet. O zaman sersemletiyor zaten.
Ezandan.
Kerahat vakti uyudun mu?
Ama işte o, o hemen diyor sadaka versin. Eğer bir kişi kalkıp da delilmediyse diyor,
Böyle şeyin dönüyor. Nevrin, nevrin dönüyor böyle.
Evet.
delilmediyse diyor hemen sadaka versin diyor.
Efendi Hazretleri çarşamba, çarşambada mı Metin amca?
Çavuşbaşı.
Hayır efendim. Çavuşbaşı'nda Yıldıztepe diye bir yer var. Çavuşbaşı'ndan bir, bir iki kilometre ileride. Orada çok sevdi orayı. Geçen bir, iki gün evvel gördüm yani elhamdülillah. Uludağ'dan gelmiş. Uludağ'ı çok seviyorum. Çok maşallah, maşallah. Çok iyi maşallah. Diriydi yani.
Ben bir, bir iki sefer gittim ya İsmail Ağa'ya. Benim okulum orada.
İsmail.
Kadir Has'ta okuyorum ben.
Öyle mi?
Kadir Has nerede orada? Ha, Cibali'de.
Cibali'de aşağıda.
Sağ, aşağıda
Cibali.
Eski tütün fabrikası.
Tütün fabrikası.
Cibali. Cibali Baba var orada. Git ona ziyaret et.
Hoca geliyor.
Cibali Baba
Çok büyük zaten. Cibali Karakolu var ya. Eski Cibali gerçek karakol.
Televizyonda da çıkıyor. Sohbetleri falan var.
Ama şimdi kapalı tabii, müze oldu.
Camide namaz kıldırdı birkaç sefer de.
Ya Cibali'nin yanı hemen sizin üniversitenin
Sakallı böyle Mahmud Efendi'den
Üsküplü Cami var.
yanında.
ismini hatırlayamıyorum.
Mehmet Tali Hoca'ydı bahsediyor.
Ha, Talih Hoca, ha, Talih
Üsküp Camii'ye gitme canım.
Tabii
Hoca, Talih Hoca.
Bu
Hoca o bizim fıkıh hocalarından bir tanesidir yani.
caddeye çık.
Talih Hoca, ha. Küçük yerde bizim
Ana cadde.
Evet, Mehmet Ali Hoca.
Ana caddeye çık. Yürü biraz. Okulu bitir.
Bizim fıkıh hocasıdır.
Hemen Cibali ışık geliyor.
geçen hafta
Şey iyidir yani.
Işıklar geliyor.
şeye Şirket'e onların amcaları falan
Bir önüne çıkıyorsun. Önünde.
Gider.
hep onun evine sohbete geliyorlar da oradan tanıyorum, gördüm de.
Hemen önüne gidiyorsun. Cibali Baba. Cibali yani karakolun diye yazar.
Gider.
Müze oldu şimdi.
Gider şey
Arada arada bir yerde mi?
Üstün, gül, arada gülleler var üstünde.
Talih Hoca.
Mehmet Ali Hoca.
Tamam.
Gülleri tutarmış mübarek böyle.
Fıkıh şeyinde çok iyidir yani.
Dokunmayın kıvırcıklarıma diye böyle. Şeyle cebali cebesiyle cebesi at derisindenmiş.
Orada çok var zaten.
Atmış sermiş yürüyün demiş askerlere. Yürüyün. Atmış yürüyün. Böyle keramete bak. Şeyden gelmiş, bahardan gelmiş o mübarek. Çok mübarek bir zattır.
O çevrede zaten çok var.
Evet.
Mehmet Emin Tokadi Hazretleri var şeyde.
İş içinde onun arkasında var.
O Zeyrek'te.
Mehmet Emin Gazi Hazretleri yukarıda daha. Bizim dediğin Cibali senin okulun yanında yani.
O Balat'ın o tarafta da bayağı şey var.
Orada ashab-ı kiramlar var çok.
Sahabe Hazreti Cabir mi?
Evet.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Doğru, Cabir de var. Hazreti Cabir bin Malik Hazretleri de var.
Gıfari Hazretleri'nin işi, makamı da var orada.
Efendim?
Gıfari Hazretleri'nin makamı, makamı.
Gaffar bahsetti ya, onun da makamı mı acaba orası? Çünkü o iri yarıydı, çölde mi ne vefat etti değil mi?
Çölde onun. Evet, tek başına.
Mehmet Emin Tokadi Hazretleri İstanbul'da üç büyük evliyadan mı?
Evet, biri. Evet.
Diğerleri kim Metin amca?
Evet. Efendim? Diğerleri e, Ümran şey Altunzade'den Zeynep Kamil'e doğru gidiyorsunuz ya.
Diğerleri kim? Onlar nerede?
Kartaltepe Camisi var. Yolda yanın yani iki durak ileride. Tam iki durak.
Üsküdar'dan yukarıda.
Mezarlığın orada mı?
Efendim?
Üsküdar'dan yukarıda.
Hayır. Altunzade'yi biliyor musun hayatım?
Biliyorum.
Altunzade'den Zeynep Camii'ye doğru yol gidiyor ya.
Tamam.
Zeynep'e doğru.
Orada bir alışveriş merkezi var.
Yine iki durak ileride sağda Kartal Camii'nin karşısında bir Allah dostu var.
Ona girersin.
Abdullah Hakkı Bağdadi Hazretleri. İki. Üçüncüsü de Murat Münzevi Hazretleri. Şeyde o, Ortakçı'da Kanal yedi var ya. Efendi Hazretleri bizi gidiyor.
Eyüp, Eyüp Sultan'a inerken
Eyüp.
Kanal yedi yok mu?
Nişanca'da.
Şimdi hatırlayamadım.
Ortakçılar'da.
Tamam, Eyüp'ün üst tarafında.
Eyüp'e giderken. Eyüp tarafında. Otağçılar derler, ortakçılar diyorlar. Otağı yaparlarmış orada. Onun tam karşısında sokakta Murat Münzevi Hazretleri. Allah şefaatine nail etsin.
Evet.
Buhara'dan gelmedir o. İlk ra rabıtaya getiren odur.
Mübarek bel, belden aşağısı felç.
Evet.
Eyüp Sultan Hazretleri'ne geldikten sonra oraya, türbesine oraya gelmeden attan indirir kendini. Sürüne, yani sürünerek huzuruna gidermiş mübarek. İki ayağın ikisi de şey yapmış.
Sürüne gidermiş, evet.
Anneden doğuştan öyle bir evliyaullah ve İstanbul'a ilk rabıtaya getiren değil mi efendim?
Getiren evet zattır.
Rabıtaya getiren de o zattır.
Rabıta dediğimiz hani derste yapıyoruz ya, tarikat dersinde. İlk o getirmiştir orayı.
İskender Paşa'nın da silsilesindedir o, o zat.
Efendim?
Ma- Mahmud Esat Coşan Hazretleri var ya.
Evet. Ha, evet.
Onların silsilesindedir.
Evet, orayı kiraladılar zaten onlar.
Evet.
Sordum adama, onlar kiraladı burayı.
Hı hı. Onların vakfı var orada.
Orada tekke vardı.
Evet.
Gidiyorduk, bomboştu, gidiyor, oturuyorduk orada. Şey yap, ya olsun, da değerlendirsinler hiç olmazsa.
Çatı yıkılmış şimdi.
Evet.
Tamiratta, tadilatta şimdi.
Akri Bağdadi Hazretleri de çok büyük zattır o. Allah şefaat. Geliyor bu gençler nereden geliyorsun? Ka- şeyden geliyor, Eskişehir'den geliyor, şeyden geliyor. Çağırıyor mübarek. Yani, o Murat Munzevi Hazretleri de öyle çağırıyor. Bir güne gittim dedim, nereden geliyorsun senin gibi gençti. Dedi ki Kütahya'dan mı? Bir yerden geliyorum dedi ama uzak. Dedim, hayır nereden biliyorsun bunu böyle olduğunu? Bilmiyorum, rüyama geldi dedi bu. Öyle oldu yani. Ben evvelden hanım hocaları taşıdım. Ondan hep e, gezdim yani. Biliyorum demeyeyim de haşa. Yani gezerek öğrendik o yerlerini.
Maşallah.
Hanım hocaları gezdiriyorduk. Kur'an hocaları, hanım hocaları dediğimiz yani öğretmen değil. Allah böyle bir iş nasip etmişti bize. Bir gün hacca gidiyorduk. iki bin senesiydi. Efendi Hazretlerine gittik. E, Allah'a ısmarladık demeye Hoca Efendi'yle. Sen nesin dedi böyle. E, o zaman konuşabiliyordu. Şimdi biraz şey oldu, konuşamıyor. Dedim hanım hocaları taşıyorum efendim. Allah mübarek etsin. Ve hep hanım hocaları taşıdım, inanır mısın? Allah'a.
O yeraltı camisindeki sahabeler var.
Yeraltı, evet, Yeraltı Camisi'nde. Yeraltı Camisi'ni biliyor musunuz Karaköy'de? Yerin altında cami var.
Ne- Neresinde?
Hiç duymadın mı? Eski e, bu, e, batan şeyi biliyor musun?
Yere batan sarnıç mı?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Yok o baş, o yukarıda.
E, şey Kadıköy iskelesi battı ya Karaköy'de.
Tamam.
Battı mı?
Bildiğimiz iskele.
Ha, bitti büyük Üsküdar Kadıköy iskelesi.
Evet.
Onu arkanı dön. Tam karşıda cami var böyle altta. Hiç oraya gitmedim tabii bilmiyorum.
Arap Camii.
Arap Cami değil efendim.
Şey.
Yeraltı Camisi.
Hı.
Arap Cami ayrı.
Evet.
O, ama o çok eski.
Allah Allah. Hiç, hiç denk gelmedi.
Yani işte oraya gidin. Orada üç tane yatır var.
Yeraltı cami üç tane sahabe var orada.
İkisi şey e, tabi'in,
Üç tane sahabe var orada.
Elektronik çarşısının arkasında.
birisi de ashab-ı kiramdır. Yani onu gördüğü için tabi'in olmuşlar.
Orijinal Arap cami
Onu gördük.
yaklaşık bin dört yüz senelik falan.
Orada bir tane bir abimiz var. Osman abi de türbedar.
Emeviler zamanından kalma.
Bir gün dedi üç kişi kalktılar dedi.
Beni böyle seviyorlar falan, sakalımı falan şey yapıyorlar. Ulan kim bunlar falan demeden onlarmış yani meğerse. Ondan sonra uyanıyor. Benim sakalımı görüp pat diye düşüyor, bayılıyor. Başından geçen olayı anlatıyor. Bana anlatıyor yani. Allah Allah. Ondan sonra dedi, anlattım dedi, durdu dedi. Anlatmasa gidecek, herkes düşecek böyle. Gören düşecek.
Allah.
Öyle hikmet var. Ondan sonra yine başına öyle oda, oda var. Gidersen inşallah görürsün. O da şimdi açık. Evvelden kapanı kilitleniyordu. Adam biri demiş ki ben biraz oturayım da bir şey okuyayım. Tamam demiş. Ben de unuttum adamı diyor. Gittim ev, ev Bağcılar'daymış evi. Aa, aklıma otobüste geldi. Ulan ben ne yaptım? Adam ne yapacak şimdi? Kilitledim de o. Kilitle demiş adam. Neyse. Aradan zaman geçti. Eyvah dedim. Sabah kalktım baktım adam yok. Geldim buraya camiye. Yok. Ondan sonra aradan zaman geçti baktım adamı gördüm. Namaz kılıyor. Ya dedi hakkını helal et. Ne oldu dedi. Ya seni içeride yok dedi. Geldi birisi açtı dedi kapıyı dedi. Allahu Ekber. Ya öyle. Orada bir kuyu var. Gidersen görürsün. Ee, gittiğimiz zaman şey diyor e, o Osman abi diyor ki Sultan burada, kimse uyandırma. Nereden biliyorsun? Su var dedi kuyuda. Kuyuda ya su oluyor. Su oluyor. Olduğu zaman geliyormuş mübarek. Mekke gelmiş diyor. Hacca gitmiş.
Hac zamanı.
Ya da Sultan Haç'ta yok burada dedi. Yani su isteme diye. Su çekiyoruz biz orada. Zaten hafif bir kuyu böyle. Denize de çok yani, yani yirmi metre ya var ya yok, görürsün bak ölçersen. Tatlı su geliyor. Şeker gibi su var orada. Deniz ya deniz önümüzde. Allah'ın hikmeti. Ve oradan Hızır Aleyhisselam geldiğini söylüyorlar yani çıktığını gelip onları ziyaret etmiş. Öyle yani.
Hac zamanı su çekiyor orada.
Şimdi Karaköy İskelesi'nin arka tarafında mı abi?
Yani eski Batan Karaköy iskelesi yok mu?
Arka tarafında.
Katlı otoparkı biliyor musun?
Biliyorum abi.
Onun tam karşısında.
Hemen yanında.
Ha yanında, evet, bravo.
Ana giriş kapısının, arabaların girdiği kapının karşısında.
Yeraltı Camisi, evet. E benim dediğim en, en güzeli, en güzeli öyle.
Oradan geçiyorum da hiç.
Dediğim gibi yani eski Batan iskeleyi arkana al, yürü, önüne gidersin.
Hı hı.
Kime sorarsan gösterir, kime.
Çok önünden geçtim de hiç.
Yeraltı camiydi.
Denk gelmedi.
Üstünde cami var ama bu yer şeymiş orada evvelsen böyle bir sığınak gibi yermiş, cami yapmışlar.
O şeyin oradaki cami de var Metin amca. Otobüs duraklarının orada var ya.
Otobüs hangisi? Ya Arap Camii.
Yok. Karşı taraftaki.
Eminönü. Eminönü.
Eminönü'ndeki.
Eminönü Yeni Cami.
Yok. O, o yıkılan cami vardı ya.
He, yola çıkınca sağda.
Ha?
Yıkılan bir cami vardı şey yaptı.
Ha.
Şimdi restore ettiler o mu?
Ahi Çelebi Camii.
Ahmet Çelebi cami.
O Evliya Çelebi'nin biliyorsun Hulefai Raşid'i giriyor orada namaz kılmaya. Kalabalık görüyor. Diyor ki ya nedir? Dur diyorlar. Diyor, Efendimiz gelecek. Bu bak bu Hazreti Osman, bu Hazreti Ali, bu Hazreti Ebu Bekir. Hepsi gelmiş ya manen rüyasına giriyor tabii.
Ama gerçek belki olmuştur. Onu bilemeyeceğim. Bekliyor. Efendimiz geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Geliyor. Tabii buyurun gelin diyor, tanışın diyor Efendimiz'e. Şey, seyahat ya Resul, şey, sefa, şefaat ya Resulallah, seyahat ya Resulallah. Efendimiz'e tebessüm etmiş. Oranın imamı İbadullah Hoca gitti söylüyor ona, sana yardımcı olur. Efendimizin nerede oturduğunu, mihrabının neredesinde oturduğunu. Çok manalı bir camidir. Ben Evliya Çelebi'nin kitabında okumuştum. Oraya gidin diyor, iki rekat namaz kılın. O kadar maneviyatlı yani. Bir de ilerisinde şey var, Zindan Han var. Şöyle büyük bir bina var biliyor musun?
Neresi? Caminin o.
Otoparkın yanında. Eminönü'nde. Orada bilmiyorsun sen.
Otopark.
Hangi?
Otobüs duraklarının ön tarafı.
Eminönü'nü bilmiyor musun Eminönü?
İTO, İTO İstanbul Ticaret Odası var.
Ne?
Fatih
Onun tam
Onun
Belediyesi.
yanı.
yanındaki.
Yanı.
He, zindandır orası. Zindan Han derler ona. Eskiden zindanmış hakikaten. Bu sahabe kiramları bulan Ebu İbn-i Sen'den başka bulan o zattır işte. Onun yanında da bir zat var. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, seyyidina Muhammed. La ilahe illallah. Bir zat varmış onunla beraber gelmiş. O Cafer-i Sadık'ın torunuymuş. Ya oğlu ya torunu. O zat orada yatıyor. Gitmiş küfür etmiş ya krala. Onu zindana attırmış. Onu da bırakmışlar. Karaköy tarafına gitmiş o zat. Bütün sahabe-i kiram bulan, bulan odur yani. Onlardır. Yani o Bizans zamanı gidiyorlar.
O Ahi Çelebi Camii önceden cami miymiş, kilise miymiş?
Ahi Çelebi o ufak cami işte. Efendim?
Dışı kilise şeye benziyor.
Hayır cami. Cami. O Evliya Çelebi zamanı.
Şimdi restore etmişler de orayı.
İşte ettiler. Evliya Çelebi zamanında yapılmış camidir. Evliya Çelebi'nin babası zaten Evliya'ymış. Çelebi de okuyanlara denirdi evvelden biliyorsun. Adı Evliya'mış. O un kapanın başına var. Plakçılar çarşısı var ya. Köşede bir ufak bir cami var.
Alt ve hafif aşağıda gibi.
Hani aşağıda gibi. Ha. Orada, orada yatan da Evliya Çelebi'nin dedesi. Yani saraydan birisiymiş o. Ona vermişler, yaptırmış mübarek. Maksud Efendi. He, o Cafer-i Sadık'ın torunuyla Maksud. Şeyh Maksud Efendi. Evliya Çelebi diyor ki onun yerini bulun diyor. Yani gidin. Bulamadım ben. Arıyorum arıyorum. Allah gösterecek var inşallah.
Olursun inşallah.
Allah'ın izniyle bütün dualarınız kabuldür diyor. Şeyh Maksud Karaköy'de gömülüymüş o. Karaköy tarafına. Bahsediyor. Kuzeybatısında diyor şeyin. Öyle tarif ediyor yani. Seyahatname var ya, onu okudum da. Okumaya biraz meraklıyım ya azizane olarak. İstanbul'dayım ama Allah dostlarını bilmiyorum. Biliyor musun? Eminönü'nü falan biliyor musun? İyice.
Biz biz cahiliz Metin abi, cahiliz.
Yani
Estağfurullah, estağfurullah. Cahil, haşa.
ya işte çevremizden şey.
Şimdi o okuldan in aşağı Ce, Cebali Efendi'ye ziyaret et.
Maşallah senin var.
Çağırdı bak seni. Bir de dükkan açıldığı zaman ve aleykümselam efendim.
Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı.
Dükkan açıldığı zaman sizin okulun arkasında Nanuncı Baba var.
Oraya hep dua ederim ben zaten.
Duyuyor musun he?
Tabii.
O efendi gidip himmet
Oranın cami, köşede bir cami var.
Sen o, bu arkadaşa da göster orayı.
isterlermiş dükkan açtıkları zaman. İş yeri açtıkları zaman.
Hangi?
Ben hep geçe, her yani her gün
Ha
O mübareği de
neredeyse
o da.
ziyaret et.
geçerim. Çoğunluğu şey yaparım.
Orada oturuyor bir hanım vardı çok eskiden.
Fatiha-i Şerif okurum.
Kim, ben mi?
Onun yanında yer, yer yandı. Onun tekkesi de o ev.
O kardeş biliyor, onu
Sol tarafında kalıyor.
Yan tarafı he.
gidersin oraya inşallah.
Ya mini Nalıncı Baba miniymiş yani böyle.
Biz zaten beraber giderlerse beraber gideriz.
Nalıncı Dede yazıyor.
Tamam orada.
Dede.
Nalıncı Dede.
O e, işte öyle.
Nalıcı Mehmet Efendi diye geçer orada. Onu ziyaret ederseniz inşallah.
Efendi, o efendi kadınlar toplarmış.
İki gibi yaptırıyordum.
Gayrimüslim kadın şey böyle orospuları diyelim hani öyle.
iki bin iki gibi yaptırıyordum.
Öyle başka ne?
Olmadı.
E, para verirmiş onlara. Yapmayın bu işi demiş. Gidin hadi evinize.
Bir iki hafta sonra.
İçkileri almış bütün gittim içkilerden şey galyonla dökermiş helaya. E, insanlar da bunu görmüş. Bir gün padişahın rüyasına giriyor, tamam mı? Ondan sonra hanımı demiş ki efendim biraz para bırak da mezar şey parası. Hani ölüm parası saklanmış ya yastık altı.
Kefen, kefen parası.
Hı. Kefen parası. Ya, inşallah sultanlar taşır demiş mi? Sultanın da rüyasına giriyor. Ee, böyle şey. Tebdili kıyafet veziriyle doluşuyor. Ne oldu burada de- demişler ki bir zındık öldü. Ayşe zındık öldü yani terbiye bir şey adamın. İçkiler işte kadınlarla falan. Gidiyor hanıma yok efendim diyor hal ve hatır böyle işte böyle kadınları böyle karısı söylüyor. Aa diyor benim aradığım adam bu. Vezire gel diyor su dök. Padişah yıkıyor. Kaçıncı Mustafa onu unuttum inşallah. Ondan sonra tekrar rüyasına gel buraya ev şey yap diyor. Türbe yap diyor şey yap, cami yaptırıyor işte. Allah dostları görüyorsun bak. Padişah'a şey yaptırıyorlar. İşte o efendi. Bir de e, yeni dükkan açanlar, e, böyle iş yeri yapanlar himmet isterlermiş. Yani şu efendinin yüz hürmetine ya ondan isterlermiş. Şey.
O Nalıncı.
Evet evet. Namcı efendi. E, dükkan açacağın zaman falan iş yapacağın zaman aklında olsun. Dua et inşallah.
Benim okulum hemen arkasında zaten.
Arkasına işte.
O camiye gidiyorum ben.
O da arada bir yol var ya.
Caminin karşısında kalıyor.
Doğru Cebali Baba'ya çıkar ama Cebali Baba çağırdı seni şimdi. Yarın ona git.
Cibali Baba'nın önünden ben geçiyorum. Yani arabayla falan geçiyorum da.
Görmüyorsun. Şöyle bak şöyle arada görürsün. Bak gülleleri görürsün. Güllelerin altında mübarek.
Duvarları yeşil miydi böyle?
Yeşil yeşil. Evet. Gülleler var böyle. Eski orijinal yok be hayatım Fatih Camii'nden ne karıştırıyorsun Fatih'i?
Fatih Camii'nin oraya çıkıyor zaten. Oradan sonra değil mi?
Orası Haliç Caddesi. Ya, Fatih Camii'nden yukarıda uzak.
Cibali Karakolu'nun orası, Cibali Karakolu var.
Karakolun içinde.
Evet.
Çok yakın. Buna var ya yirmi adım.
Evet.
Okulundan insin yirmi adım. Sayısı yirmi adım.
Gül Cami var. Gül Cami.
Gül Camii içeride. Daha işte
Metin amca sen haritayı vermen lazım. Şimdi sen böyle bak görürsün diyorsun ama sen senin baktığın yer bakmıyor ki.
evet. Ama sonra sonra bazıları gitmiş. Sonra sonra
E, Cibali Karakolu dedi. Navigasyon açsın bulsun.
Karakol desin ha. Herkes bilir. Tiyatrocular bilir.
Bulurum, bulurum inşallah.
Hepsi bilir.
Bulurum inşallah.
Ama işte baksa görecek onu demek istiyor zaten Metin amca da. Ta görememiş yani.
Gül Camii içeride.
Şimdi pazartesi bakar, öyle bir bakar ki <laughs>
Orada onunla şeyini biliyor musun?
Hayır şeyin kartasını
inşallah.
Gül atmışlar böyle hani.
oradan hemen hepsi orada sırası.
Evet.
Gül Cami mi?
Onun da anlamı var Gül Camii. Orası kiliseymiş zaten yani.
Evet, kiliseden de evet çevirme.
Gülleri toplamışlar mı? Ne bir şey vardı o. Bir
Sen oraya gezerken Metin abi al yanına.
Bilmiyorum.
İnşallah. Tabii tabii.
Hatta o sahil boyunu hiç bırakma.
Öyle olsa bulsa beni iyidir. İnşallah.
Ta Eyüp'e kadar.
O Ayvansaray'ın orada var bir tane köşede.
Gönlünü alsa gene yeter.
İşte oraya kadar.
Köşede altta.
Orada hep sahabe-i kiram orada.
Efendimiz Hazretleri
Bin Malik Hazretleri.
Böyle türbe, türbe var. Yani şey Eyüp Feshane'ye gelmeden
Türk kardeşi de orada değil mi?
Tabii süt kardeşleri de var.
solda.
Üç tane süt
Solda.
Solda kalıyor.
kardeş var orada.
Cami de var.
He, cami var. O Yahudi Hazretleri.
Oraya uğramıştım.
O mensuptur.
Bu taraftaki Ka'b bin Hazretleri'nin oradaki de cami. Bir de sağ tarafında var. Yahudi Hazretleri'nin camisi var orada.
Bu kardeşimiz orayı boyadı. Tam solda senin dediğin yani.
Evet.
Köprünün altında kalıyor. Arkasında yatırlar var. Çok.
Zaten o sıra Eyüp'e kadar zaten.
Evet.
Üstlü altlı.
Sahabe çok orada.
Evet. Evet. Allah şefaatlerine nail etsin ya Rabbi.
Padişahın keselediği Veliyullah kimdi Metin amca?
Padişah mı? Bilmiyorum.
Hamamda.
Hamamda mı? Onu bilmiyorum. Yalnız şey, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni çekiyor ya atla. Önünde yürüsünler diyor ya padişahlar arkanda yürüsün.
Eyvallah.
O da hocasının duasını, Üftade Hazretleri'nin duasını alıyor ya.
Müftade Hazretleri.
Aklına geliyor.
Metin amca bir anlatıver bize Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni o zaman baştan, Bursa'dan başlayarak.
E, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bir gün efe-, efendisine su ısıtıyormuş her gün. Üftade Hazretleri. Yani olursun.
Biraz daha baştan alsak.
Bak peki. Peki.
Şöyle.
Şimdi Mehmet Efendi'ye birisi var. Çok Allah e, şeyi garibi. Hacca gidecek para topluyor mübarek. Topluyor, topluyor, olmuyor, olmuyor. Para yetmiyor yani. Aylar evvel ondan biliyorsun altı ay evvel giderlerdi. altı ay sonra da dönerlerdi yani bir sene.
Evet.
Neyse uzatmayalım. Bakıyor bir günü komşusu çocuk niye alıyor bu çocuk işte has, yani açız diyorlar. Veriyor parayı. Ne yapayım diyor. Adı ya yapayım diyor. Sen şey. Ondan sonra eskici Üftade Hazretleri gönderiyor tabii. Eskici efendi diyor ki ne oldu hayrola? Valla da hacca gidecektim. İşte böyle böyle oldu. Üftade Hazretleri de buna himmet şey veriyor yani icazet veriyor. Bunu hacca getir diyor. Sen hacca gitmek ister misin? Gider ya, istemez miyim ya? Gözlerini kapatıyor.
Yediği de var.
Biiznillah Mekke'diler. Tamam mı? Tabii bak burada Mehmet Efendi bak burada dur diyor. Burada işte bu numarası kaç işte her neyse.
Evet.
E, Kabe'nin yani Hacer-i Esved'in karşısında dur diyor. Şeye Arafat'a çıkacağız.
Uyudum gece.
Arafat'tan yine burada bekleriz. Tamam. Öyle yapıyor yani. Velhasıl kelam hacını tamamlıyor.
Üç gol.
Gözlerini kapatıyor. Bir alışveriş de yapıyor hatta. Torunları falan var galiba. Alışveriş de yapıyor. Kervana veriyor. O zaman taşıyamaz ya. Kervanla gidecek ya.
Hı?
Efendime söyleyeyim.
Evet saat.
Velhasıl kelam hanımına intikal ediyor. Neredeydin efendi? İki gündür, üç gündür yoktun.
Ya işim var.
Hacca gittim geldim diyor. <laughs> Ya sen delirdin mi diyor ya. <laughs> Üç günde, dört günde, bir haftada hacca mı gidilir diyor. Bir hafta kalmış işte herhalde.
Maçtan sonra kafaya
Gittim hanım diyor ya. Dolayısıyla kadıya intikal ediyor. Kadı da Hazreti Mahmud Hüdayi Hazretleri. Kuddesallahu sırrı.
Adam anladı halimizden bak ne getirdi.
Geliyor bir kadın var efendim diyor. Böyle böyle. Efendim diyor benim kocam Kadı efendi benim kocam delirdi. Bir haftada hacca gittiğini söylüyor diyor. Şaşırmış efendim diyor. Bir haftada hacca gittin mi? Dur diyor. Çağırıyor.
Gittim efendim diyor. Allah Allah. Neyse o zaman hanımına diyor ki sen git evine. Sen burada benim yanımda kal. Aylarca yanına bırakıyor. Hiç kimse bir şey söyleme diyor sakın ha. O kadından korkulur tabii o zaman. Velhasıl kelam gümrüğe gidiyorlar. Şey dönecekleri zaman Bursa gümrüğüne. Bakıyorlar kadı. Karşılarında kadı var, kervan. Tabii herkes şey yapıyor falan. Bu adamı tanıyor musunuz? Size ismi neydi?
Muhsin.
Muhsin, ha unutuyorum. Hakkını helal. Muhsin Efendi bize eşyalar burada efendim, hiçbir şey yapmadık. Bakın tanıyoruz diyor. Haçta beraberdik. Eşyalar burada veriyor. Allah Allah. Kadı Efendi kafayı yiyecek, o da kafayı yiyecek bu sefer. Neyse gel buraya diyor. Sen nasıl yaptın bu işi? Efendim diyor, eskici efendi var diyor. Hacca gider misin? Giderim. Sonra eskici efendiyi taşıyorlar. İşte iş halloluyor yani. Eskici efendi diyor ki Üftade Hazretleri var. Bana icazet verdi. Ben de aldım getirdim efendim diyor. Ne yapayım ya Allah şeyi, Allah dostu. Emir Sultan da o imamlık yapmış. Emir Sultan'dan sonra oluyor benim anlattıklarım. Ee, ondan sonra gidiyor atına biniyor. Gidiyor tar- tarlada şey yapıyormuş. Üftade Hazretleri böyle bir şeyler ekiyormuş. Tarlaya at girmiyor böyle şey gibi. Efendimiz takip etti yani bir atlı. Onun gibi. İniyor aşağı yürüyerek gidiyor. Kaftanı maftanı tabii. Kadı ya. Valisi, Bursa'nın valisi.
elli üç K falan.
E gerçek yani o zaman. Ondan sonra kaldırıyor kafasını. Hiç tanımıyorlar. Hiç tanımıyor. Ne o onu tanıyor, onu onu tanıyor. Kaldırıyor kafasını böyle bakıyor. Buyurun Kadı Efendi. Beni nereden tanıdı? Söyleyen söyletti diyor.
Lokum lokum.
Söyleyen yani göster diyor. Söyledi. Allah Allah diyor. Ben sizin yanınızda kalmak istiyorum. Hayır olurdu, olmazdı, olurdu, olmazdı.
En çok aranan oldu.
Ciğer sattırıyor biliyorsun.
Eminönü.
O tebdili kıyafetleri ciğer satacaksın diyor. Ciğer sattırıyor. Efendime söyleyeyim. Tabii taşlıyorlar bunu, şey yapıyorlar ama nefsine hakim oluyor. Nefsi, nefis çok önemli. E ben vali olacağım. Gideceğim bir şey yapacağım. Esnaflık yapacağım. Şudur budur. Velhasıl yapıyor. Ondan sonra hizmet etmeye başlıyor. Kabul ediliyor tabii. Su ısıtıyor. Bir gün geç kalıyor. Aziz Mahmud Hazretleri tutuyor. Ya ben ne yapacağım? Hocama nasıl cevap vereceğim diye. İçi içini yiyor. Bir döküyor ateş dumanlar çıkıyor atından. Allahu Ekber. Allah külli şey kadar. Dök efendim dök diyor. Ya Mahmud, Mahmut'muş galiba adı. Ondan sonra bu suyun şeyi başka diyor. Nurdan gelme herhalde diyor. Ondan sen dedi demiş sen tamamladın. Rabbim senin padişahlar senin önünde yürüsün inşallah demiş. Sen İstanbul'a git evladım. İstanbul'a gidince çarşıda işte şeyle tanışıyor.
Eve mi gideceğim oğlum?
Sultanahmet'te.
Eve mi gideceğim?
Sultanahmet var ya, Sultanahmet tarafına.
Dershaneye kaldım.
Efendim.
Geliyor, iniyor hemen aşağı.
Yani sabah abdest falan açma.
Görüyor az, e, efendi. E, yok efendim bilmiyorum, sultan, sultana ayıp olur. Aklına hocasının duası geliyor. Duası kabul olsun diye hocasının.
Evet.
Biliyor. İki üç adım yürüyor. Yani hocasının maksat duası şey olsun diye. Öyle bir rivayet var. Bir de hanımı çok yoksulluk falan biraz çekiyorlar. Bir gün sultan ona rüya tabiri gönderiyor. Yani kağıtla. O da cevabını veriyor. Tam hanımı diyor, efendim bir şeyler al. Kapı çalıyor, dünyadan geldi diyor. Şeyin haberini getiriyor ya. Padişah da ona bir kese altın geliyor, al diyor. Böyle Allah dostları.